Herhangi bir mecrada içerik ürettiğinizde veya bir performans sergilediğinizde ödül bekleyebilirsiniz. Zaten birçok mecrada ödül ve ödül törenleri bulunmakta. Film dünyasından örnek verecek olursak mesela Oscar bulunuyor. En iyi film Oscar'ı, en iyi erkek ve kadın oyuncu gibi gibi dallanıp budaklanıyor ödüller. Dizi dünyasında da hem Emmy var hem de Altın Küre var. Emmy ve Altın Küre gerçekten güzel ödüllerden bir tanesi. Emmy ile Oscar'ın bir farkı yok aslında. Mesela ufak bir bilgi de vereyim. Zamanında Şahsiyet dizisiyle Haluk Bilginer bu büyük ödülü almıştı. Kendisi Emmy ödülü kazanmıştı. Her neyse, konumuz Altın Küre olacak. Ve tabii bir de Marvel filmlerinden bahsedeceğiz. Bugüne kadar Marvel Oscar'da, Altın Küre'de, Emmy'de çok büyük bir ödül kazanamamıştı. Belki en iyi müzik, belki en iyi görsel efekt veya bambaşka ödüller almış olabilirler. Fakat ortada bulunan büyük bir ödülleri yoktu. Ben Marvel mecrasından geçen sene Emmy ödülü bekliyordum. Moon Knight yapımını çıkarttılar ve Moon Knight yapımında yer alan Oscar Isaac, yani başroldeki abimiz, en iyi erkek oyuncu dalında aday olmuştu Emmy'de. Ve ben gerçekten kendisinin o ödülü almasını bekliyordum. Fakat sonucu biliyorsunuz, maalesef öyle olmadı. Oscar Isaac Emmy ödülünü kazanamadı. Bence zaten orada yapılan büyük bir haksızlık bulunmaktaydı. Şimdi ise arkadaşlar, her ne kadar Oscar Isaac o ödülü kazanamamış olsa da Marvel cephesinden bir ödül kazanıldı. Marvel sonunda büyük bir ödül kazanmayı başardı. Geçtiğimiz zamanda Altın Küre ödülleri verildi ve Marvel'ın Black Panther Wakanda Forever filminden Angela Bassett en iyi kadın oyuncu adaylığı kazanmıştı. Wakanda Forever filmini hatırlayın, kendisi gerçekten iyi oynamaktaydı. Zaten oyuncuya yazılan rol de iyiydi. Karakter iyi yansıtılmıştı. Bir de Angelina ablamız kendi oyunculuğuna katarak harika bir iş çıkartmıştı ortaya. Böylece adaylığı kapmıştı. Şimdi ise adaylığın yanında ödül de kaptığının haberi geldi. Marvel cephesinde bir ilk yaşandı. Marvel ilk defa aday olduğu bir ödül töreninde büyük bir ödül almayı başardı. Buradan da önce Angela Bassett'ı, sonra da Marvel'ı tebrik ediyorum. Umarım bu ödüllerin devamı gelir. Yani tamam, elbette ki ödüller değersiz, bizim beğenmemiz yeterli, ancak ödül aldıkları zaman daha da gururlanıyorsunuz. Açıkçası bugüne kadar ödül almasını istediğim birçok oyuncu oldu Marvel cephesinde. Mesela WandaVision'da yer aldığı rolle Elizabeth Olsen. Veya işte demin de söylediğim gibi Moon Knight'ta Oscar Isaac. Bu ve bunun gibi daha sayabileceğim birçok rol vardı Marvel'da ve hiçbirine ödül verilmedi. Çünkü piyasada Marvel filmleri biraz daha böyle değersiz, niteliksiz görünüyor. Diğer filmlere göre Marvel filmleri gişe olarak ve çocuk yapımı olarak görülüyor. Bu yüzden de pek de değerli bulunmuyor. Ancak Angelina ablamız güzel bir cevap vermiş. Umarım Marvel'da bu ödüllerin devamı da gelir. Bu ödül töreni bir yana bahsedeceğim bir konu daha var. Çok yakın zamanda iki üç gün içerisinde on beş veya on altı Ocak The Last of Us dizisi geliyor. Kendisinin bir PlayStation oyunu bulunmakta, bir de dizisi geliyor H B O'ya. Last of Us gelmeden yüksek puanlar ve iyi eleştiriler aldı arkadaşlar. Bu videoyu Marvel sevenlerin tıklayacağını bildiğim için bundan bahsetmek istedim. Lütfen buraya atlamayın. Eğer yaşınız yetiyorsa ve farklı yapımlar arıyorsanız bence Last of Us'a bakabilirsiniz. Kendisinin yeni bir fenomen dizi olacağını düşünmekteyim. Bence Last of Us, Game of Thrones gibi, Breaking Bad gibi anılacak dizilerden bir tanesi olacak. Yani tabii ki de ortaya iyi biri çıkartıp çıkartmadıklarına bağlı bu. Ben daha izlemeden konuşuyorum. Fakat beklentim yüksek. Ve ben daha oyunları oynamadım bile, öyle düşünün. Ama ben Pedro Pascal'a güveniyorum. Gerçekten proje seçen bir insan. Kendisi Game of Thrones'da yer almıştı ve Game of Thrones zaten çok güzeldi. Bir de onu Last of Us'ta izleyeceğiz ve umarım Last of Us'ta da iyi bir iş çıkartır ortaya. Marvel'dan Last of Us'a uzanan bu kısa videomuzun da sonuna gelelim bence. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.